Merhaba, ben Doktor Ahsen Bakan. Bugün sizlere mesane tümörü tanısında ultrasonografinin öneminden bahsetmek istiyorum. Her on mesane tümörünün, yani mesane kanserinin dokuzu elli beş yaş üzerinde görülüyor ve erkekler kadınlara göre daha fazla risk altında. Mesane tümörünün en sık bulgusu idrarda kanama. Kanın miktarına göre idrarın rengi turuncu, pembe ya da daha nadiren koyu kırmızı olabilir. Ya da e, idrarda gözle görülür bir kanama yoktur ancak yapılan idrar tahlilinde kanama tespit edilir. Mesane tümörünün daha nadir bulguları ise idrar yaparken yanma, ağrı, sık idrara gitme hissi, idrarını boşalttıktan sonra tam boşaltamama hissi gibi bulgulardır. Ancak gerek idrarda kanama, gerekse saydığım diğer bulgular mesane tümörü haricindeki hastalıklarda da görülebilir. Örneğin böbrek taşı, e, idrar yolu enfeksiyonu, erkeklerde prostat büyümesi gibi. Bu şikayetlerden herhangi birine sahip olan hastaya mutlaka ultrasonografi yapılmalı. Mesane tümörü şüphesiyle gelen, hatta elli beş yaş üzerindeki tüm hastalarda mesaneye ultrasonografide rutin bakışın haricinde mutlaka büyük büyütmede bakmamız gerekiyor. Mesanenin dört duvarı var. Arka duvara yerleşmiş tümörleri ultrasonografide daha rahatlıkla görebiliyoruz. Ancak ön duvardaki, hatta yan duvarlardaki küçük tümörleri ultrasonografide rutin mesane taramasında sıklıkla gözden kaçırırız. Bu nedenle her hastada özellikle bu ön ve yan duvarlara büyük büyütmede ayrıntılı olarak bakmamız gerekiyor. Bu şekilde titizlikle yaptığımız ultrasonografi ile hemen hiçbir mesane tümörünü, boyutları çok küçük dahi olsa atlama şansımız yok. Şansımız tümörü çok küçük boyutta saptamakla hastanın sağlığına, sağ kalımına yaptığımız katkı.